Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber İngilizce öğreneceğiz. Tabii ki de ben varım. Yani kanalıma abonesinizdir. Yani hesabı yeni açtığım için bir hafta iki hafta oldu yani açalı. O yüzden işte İngilizce öğrenmeye şimdi başlıyoruz. Girdik. Giriyor daha doğrusu.
Bilgisayar.
Evet arkadaşlar, bir şey yaptım da o yüzden sizi bekletmek zorunda kaldım biraz.
Çalmayın.
Kardeşim de var. Yani bileyim, kardeşim de var.
Öyle inç bisikletten.
Arkadaşlar, İngilizce öğrenme ilk videomuz. Tabii yani ilk videomuz sonuçta.
Hiç gelmiyor. Bisikletten patladı.
Yeah.
Hi.
Arkadaşlar, ben bunu okuyacağım şimdi.
Lütfen haydi.
Hiçbir şey anlamıyor beyinsiz.
Hi. Evet, şimdi sıra sende. Hi.
Senin ben ananı, bacını, teyzeni, karını, kızını.
Lütfen haydi. Hi.
Of, sus ya, bir sus. Rat tat. Brawl Stars'a gireceğim. Ömer. Brawl Stars'a girsene.
Buraya gel. Buraya gel.
Ne?
Buraya gel. Şuraya otur.
Arkadaşlar, binanın içindeyim. Bilmiyorum ne olacak. Annem beni dövdü bile. Şu anda benim iyi halim. Yani kendimi göstersem bayağı bir yaralıyım arkadaşlar. Siz üzülmeyin diye ben bir şey yapmayacağım yani. Yaralı olduğumu sonra göstermeyeceğim arkadaşlar. Çünkü siz üzülürsünüz. Korkarsınız. Ne bileyim yani. Videomuzu burada bitiriyoruz arkadaşlar. Görüşürüz. Seviyorum. Bay bay. Adamın dibisiniz bir daha.